Kurtlar Vadisi'nin ünlü oyuncusu Selahattin Bel ölümden döndü. Kurtlar Vadisi Pusu dizisindeki Raskoln karakteriyle bir döneme damgasını vuran Selahattin Bel, geçtiğimiz gün attan düştü. Ölümden dönen ünlü isim sağlık probleminin olmadığını, hafif sıyrıklarla atlattığını bildirdi. Kurtlar Vadisi Pusu'daki Raskoln performansıyla zihinlerde yer eden Selahattin Bel, yeni bir proje için çalışırken az kalsın canında oluyordu. Yeni projesi için at eğitimi alan ünlü oyuncu Selahattin Bel, eğitim sırasında atın huysuzlaşması üzerine kontrolünü kaybetti. Atın çılgın hareketlerinde savrulan Bel, yere düştü. Bel'in menajeri konu ile ilgili açıklama yaparken, ciddi bir sıkıntı ya da kaza olmadığını, hafif sıyrık ve yaralarla atlattığını bildirdi.